Onunla asla tanışamayacakmış gibi hissediyorsan endişelenme, yalnız değilsin. Kaderinde yalnız olmadığını ve ruh eşinle er ya da geç tanışacağını gösteren işaretler var. Burada yalnız olmayacağını gösteren işaretlerden bahsedeceğim. Yeni insanlara bir şans verirsin. Sonsuza kadar yalnız olmayacağının ilk işareti yeni insanlara bir şans vermen ve onları hemen silmemendir. Herkese bir şans vermek zorunda değilsin. Ancak bazı insanlara tek olabilecekleri ihtimaline karşı bir şans veriyorsun. Biriyle ilk kez tanıştığında çoğu insan o kişiyle ilgilenir ve onun hakkında daha çok şey öğrenmek ister. Bununla birlikte bazı insanlar birinin nasıl olması gerektiğine dair basma kalıp kalıplara uymadıkları için istenmediklerini hissedebilirler. Bu herkesin başına gelebilir. Ancak özellikle bekarlar arasında yaygındır. Gerçek şu ki dışarıda pek çok insan var ve onlara bir şans vermen yeterli. Aşka açıksın. Sonsuza kadar yalnız olmayacağının ikinci işareti sevgiye açık olmandır. Arkadaşlarınla dışarı çıkıp yeni şeyler deniyorsun. Çünkü iş aşka geldiğinde açık fikirlisin. Bazı insanlar incinme korkusuyla aşık olmaktan korkar. Ama gerçek şu ki bir rutine saplanıp kalırsan ruh eşini asla bulamazsın. Dışarı çıkıp hayatı dolu dolu yaşamalısın. Bu zihnini orada olan tüm olasılıklara açacaktır. Bir eşten ne istediğini ve ne tür bir ilişki istediğini anlamak için bekar bir kişi olarak zamana ihtiyacın var. Bekar olmak, başka birinin değişim ihtiyaçlarına bağlı kalmadan hayatı yaşama fırsatı verir ve bir kez olsun kendine odaklanabilirsin. Daha azına razı olmuyorsun. Sonsuza kadar yalnız olmayacağının bir başka işareti de istediğinden daha azına razı olmamandır. Senin için doğru olmayan birine razı olmanın seni mutsuz edeceğini biliyorsun. Bu yüzden doğru kişi gelene kadar beklemeye hazırsın. Ruh eşinin bir yerlerde seni beklediğinden hiç şüphen olmasın. Beklentilerin gerçekçi. Sonsuza kadar yalnız kalmayacağını gösteren bir başka işaret de beklentilerinin gerçekçi olmasıdır. Ne istediğini ve neyi kabul etmeye istekli olduğunu biliyorsun. Gerçek şu ki standartlarını çok yüksek tutmanın bir anlamı yok. Çünkü bu sadece hayal kırıklığıyla sonuçlanacak. Seni sen olduğun için özel ve sevilmiş hissettiren birini istiyorsun. Bu aile, arkadaşlar ve aşk söz konusu olduğunda seninle aynı değerlere sahip birini aramaya istekli olman gerektiği anlamına gelir. Herkesin mükemmel bir partneri olsaydı güzel olurdu. Ama doğruyu söylemek gerekirse böyle bir şey yok. Mükemmel ilişkiyi beklerken gerçekçi olmayan beklentiler içinde olmaya başlayabilirsin. Bu hayatının diğer alanlarında sorunlara yol açabilir. Çünkü başkalarından sana veremeyecekleri şeyleri beklemeye başlarsın. Gerçek şu ki kimse seni senin kadar mutlu edemez. Ruh eşinin seni mutlu etmesi için kendinin mümkün olan en iyi versiyonu olman senin elinde.
Yeni yerlere gidersin. Yeni şeyler denemeyi ve yeni insanlarla tanışmayı seviyorsun. Özellikle de ruh eşinle tanışmana yardımcı oluyorsa. Yeni yerlere gitmeye istekli olmadığında muhtemelen daha fazla kişiyle tanışmak için kendini sınırlıyorsun. Aynı yerde ne kadar çok kalırsan ruh eşinle tanışmak için kendine o kadar az fırsat tanırsın. Tatile gitmek, bir yolculuğa çıkmak, bir hafta sonu için uzağa gitmek gibi şeyler deneyebilirsin. Sadece dışarı çık. İster yeni bir şehir, ister farklı bir ülke olsun. Kendini yeni bir yerle tanıştır. Yeni şeyler deniyorsun. Sonsuza kadar yalnız kalmayacağının en iyi işareti konfor alanından çıkmak ve sıra dışı şeylere açık olmaktır. Şu anda bekarsan bir organizasyona katılmak isteyebilirsin. Ayrıca bir ders almak veya konfor bölgenin dışında bir şey yapmak isteyebilirsin. Bu kabuğundan çıkmana ve kendinle daha barışık olmana yardımcı olarak diğer insanların seni tanımasını kolaylaştıracaktır. Ne kadar çok insanla tanışırsan ruh eşinle tanışma olasılığın o kadar artar. Bu bağlamda kendini pozitif insanlarla çevrelemen önemlidir. Çünkü onlar moralini yüksek tutmana yardımcı olur. Negatif olan arkadaşların ve aile üyelerin varsa bu senin için çok sinir bozucu olur. Negatif insanlarla çevrili olduğunda içindeki en kötüyü ortaya çıkarma eğilimindedirler. Bu yüzden yeni şeyler dene ve işe yarayıp yaramadığını gör. Olmazsa başka bir şey denersin. Yeni şeyler denemeye istekli değilsen ruh eşinle tanışmak için kendini sınırlıyorsun demektir. Eğer yeni şeyler denemezsen o zaman konfor alanından asla çıkamazsın. Konfor alanında ne kadar çok kalırsan yoluna o kadar az fırsat çıkacaktır. Yeni şeyler denemediğinde kendini mutsuz ve yalnız hissedersin. Yeniden mutlu hissetmenin en iyi yolu dışarı çıkıp yeni bir şeyler yapmaktır. Randevulara eğlenerek gidersin. Sonsuza kadar yalnız kalmayacağına dair bir başka işaret de randevuların eğlenceli olacağını düşünerek gitmendir. Kötü olacağını düşünerek randevulara gidiyorsan bu kesinlikle kötü bir yol. Her randevuya açık fikirli ve iyi vakit geçireceğin tavrıyla girmelisin. Bir düşün, berbat olacağını düşünerek yaptığın her şey muhtemelen berbat olacaktır. Bunun asıl anlamı kendine ne kadar güvendiğindir. Kendine ne kadar güvenirsen ruh eşinle tanışma şansın o kadar artar. Alanını paylaşma fikrini seviyorsun. Alanını biriyle paylaşmak istiyorsan bu çok iyi bir işarettir. Ama biriyle paylaşmakla ilgilenmiyorsan ruh eşinle tanışmaya hazır değilsin demektir. Alanını biriyle paylaşmakla ilgilendiğinde bunun nedeni onunla çok güçlü bir bağının olmasıdır. Bu nedenle birlikte yaşayan insanlar sıklıkla evlenir ve çocuk sahibi olurlar. Çünkü kendilerini hazır hissederler. Yaşam alanını biriyle paylaşmanın çok samimi bir yanı var. Kendini bu kişiye o kadar yakın hissedersin ki yaşam alanını onunla paylaşmak için güçlü bir istek duyarsın. Ve bu fikri sevdiğinde ruh eşinle yakında tanışacağına dair iyi bir işarettir.
Geçmiş ilişkilerini aştın. Kaderinde yalnız olmayacağını gösteren en yaygın işaretlerden biri de geçmiş ilişkilerini gözden geçirip onlardan uzaklaşmış olmandır. Bu, geçmiş hatalarından ders aldığın ve bir daha tekrarlamayacağın anlamına gelir. Geçmiş ilişkilerinden uzaklaştığında bu yakında ruh eşinle tanışacağına dair iyi bir işarettir. Bir ilişkiye devam etme fikrinin hala içinde acı çekiyor olsan bile onu aşmayı ve unutmayı kolaylaştıran bir yanı var. Geçmiş ilişkilerini geride bıraktıysan bu onları unutmayı ve hayata devam etmeyi kolaylaştırır. Bir ilişkiye devam etmek için kendine zaman geçirmen gerekecek. Bu eski anılara takılıp kalmadığın ve eski eşini eskisi kadar düşünmeyeceğin anlamına gelir ve geçmiş ilişkilerinden uzaklaştığında bu iyi bir işarettir. Çünkü bu onlardan uzaklaştığını ve sevecek yeni birini aradığını gösterir. Kimseyi birbiriyle kıyaslamazsın. Sonsuza dek yalnız olmadığının bir başka iyi işareti de yeni sevgilini eski sevgilinle karşılaştırmamandır. Eğer karşılaştırma yapıyorsan bu kötüye işarettir. Çünkü bu hala eski sevgilini düşündüğün anlamına gelir ve karşılaştırma yaptığında eski sevgiline hala duygusal olarak bağlı olduğunu gösterir. Bir ilişki içindeyken tarafsız olmak ve mevcut eşini daha önce çıktığın biriyle karşılaştırmamak önemlidir. Bu, ilişkine sadık kalmana ve eşini yanlışlıkla incitmekten kaçınmana yardımcı olacaktır. Yalnız kalmaktan korkmuyorsun. Yakında ruh eşinle tanışacağının başka bir iyi işareti de yalnız kalmaktan korkmamandır. Yalnız kalmaktan korktuğunda kolayca umutsuzluğa kapılabilirsin. Sırf bir ilişki içinde olmak için herhangi birine tutunabilirsin. Muhtemelen tahmin edebileceğin gibi bu ruh eşinle tanışmak için enerjini doğru yere koymaz. Ancak kendinden tamamen memnun olduğunda onunla gerçekten tanışabileceksin.